Bizim evin tanıtım ve günlük rutin.
Ev bana kaldı arkadaşlar. Evde kimse yok. Ben yeni uyandım. Evde tek kaldım. Bakalım ne yapacağız. Ben gidiyorum. Kahvaltılarım burada. Çay may. Şimdi ne yapayım? Okul kıyafetimi giyeyim. Onu da hemen giymeyeyim. Okul kıyafetini yapayım. Beslenmemi hazırlayayım. Sonra da Brawl Stars. İlk önce üstümü giyeyim. Ama onu da özel bir editle yapacağım. Şimdi gidiyoruz. Bu da ev tanıtım videosu olsun tek başıma. Başlatacağım şimdi ev tanıtım videosu. Bakın burası kapı, giriş. Buradan böyle giriyorsunuz. Yüzüm gözükmeyecek. Böyle koridor var. Böyle geçince burası salon. Böyle. Şimdi böyle devam ettim. Burası benim odam. Burada abim, burada ben yatıyorum. Gidelim. Burası mutfak. Balkonu da var. Ama balkonu çok küçük. Bakın böyle. Balkonu ev gibi yani, oda gibi. Odadan da büyük. Şimdi gidiyoruz. Annemle babamın yatağı. Burası eskiden ablamın yatağıydı. Ablam evlendi gittiği için burada yok. Parfüm sıkayım bir tane. Arkadaşlar bu da Belçika parfümü. Hadi gelin. Şimdi ben üstümü giyineyim. Okul kıyafetlerim bunlar. Bak göstereceğim. Şunları düzelteyim. Yamuk yumuk. Çanta hazır mıydı? Çantayı da beraber hazırlayacağız. Yani şu an günlük rutin vlog yapıyoruz arkadaşlar. Ben zaten her zamanki gibi 2 saat bunlarla uğraşıyorum. Allah'tan onu ben düzgün bırakmışım. Yoksa onunla da uğraşırdım. Şimdi buraya koyalım.
Haydi. Şimdi bakın, bunu üstüme atacağım, giymiş olacağım. Bakın. Hadi. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, giyindim böyle. Bir de düz aynadan göstereyim. Şimdi saçımı tarayacağım. Çok iyi lan. Böyleyim. Şimdi saçımızı tarayacağız. Tarak burada. Neyse. Ben sizi nasıl tutacağım? O zaman ben sizi tutarak ama ben solak. Solak. Salak değilim. Telefonunuzun ha abla ha. Şimdi arkadaşlar saçımızı tarıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Okula telefon getirmek yasak ama okula mı gidiyorum ben? Sonra oraya gösteririm belki. Ben aynadan bakıyorum. Aynadan bakın siz de. Ters gözükmüyorsa ha. Oradan ben kendime de bakıyorum. Telefon içinde telefon. Niye bembeyaz oldu lan? Neyse. Normalde saçımı ben böyle taramıyorum arkadaşlar. Elimle tarıyorum. Böyle yapıyorum yani. Bak oldu. Arkalarda bir şey yok zaten. Şimdi gidek yemek yiyek. İlk yatağı toplayalım. Yatak dağınık dağınık. Ben yatağı bozdum. Roşeta falan çekerken kırıldı yatak. Bakın yatak. Şimdi 3, 2, 1. Böyle oldu arkadaşlar. Tertemiz. Bir tane de roşeta çekelim, tam olacak. Kamera. Şuraya bir sığar mı acaba? Çünkü ayna var arkadaşlar. Hadi. Düşüyorsun ya. Ben buraya koltuk getireyim, ona koyayım. Böyle yapalım yine.
Bak. Bak oldu arkadaşlar. Şimdi buraya koyalım sizi. <clears throat> Geri değil, dere dere değil. Şimdi bir tane roşata çekiyoruz. Abi at. Haydi bakayım. Roşatamız güzeldi kardeşim. Haydi. Şimdi bu koltuğu yine kaybedelim. Şimdi kaybettik. Ne yapalım? Yemeğimizi yiyelim. Sonra Brawl Stars oynayalım. Üçgen peynir. Kırıldı. Düşsene. Fakirin yüzü hiç gülür mü? Garibim. Gülüyoruz. Ama olmazsa olmazımız çay. İçelim. Sıcacık. Çok ekşi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi size balkon camını göstereyim. Etrafa. Bizim okul arkadaşlardan biri görürse bakın şimdi herkesin oturduğu yeri sayacağım. Bak. Nasıl yüzeceğiz? Benim parmağım orayı mı gösteriyor ya? Cidden mi? Ha bak burası işte arkadaşlar. Burası Ayaz'ın evi. Hani ayaksız Ayaz diyordum ya bir tane video. Orası Ayaz. Şu en ileride şurada Musab var. Bizim bazlama yufkanın bak yakınlaştıralım. Olmadı. Şurada bizim ekmekçi var. Gözüküyor mu? Ha, gözüküyor gibi. Onun yanında bazlama yufka Anka var. Tam onun bir tane nalburiye yanın hırdavat var ya, onun ortasında giriş kapı var. Orada Zeynep Nisa diye bir tane kız oturuyor. O videoyu izlerse görür. Poyraz hiç video çektim mi? Çektim, kolunu kırmıştı. Bak o da şu ileride oturuyor. Başka bir şey göstermeye gerek yok. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Sizle mangalı mı oynasak? Burnum niye dolmuş lan? Bir kere şuradan olmuştu arkadaşlar, biliyor musunuz? Durumu göstereceğim.
Bekleyin. Abi yapma. Abim arkadan geliyordu. Ben şöyle kaçtım. Sonra ayağım böyle oldu. Ben kapıya böyle bir koydum. Benim burun düzleşti. Dümdüz bir burun oldu. Sonra buz koyduk. Kafam şöyle bir koydum. Şurası yani GG oldu. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Bitsin. Brawl Stars. Ha, şimdi hırkamı giydim. Gidiyoruz. Bay bay. Gelince de devamını çekerim. Devam ediyoruz. En son yemeğimizi yemiştik. Şimdi çantamızı hazırlayacağız. Bu ne lan? Neyse. Çantamızı hazırlayalım. Bu benim dolabım. Neresi? Burası benim kitaplıklarım. Hoparlör. Ödev var mıydı? Yoktu. Bugün ne? Salı. Yakaladım. Salı. Türkçe Türkçe din din trafik resim. Şurada. Türkçe Türkçe din din trafik resim. Şimdi bakalım. Din neredeymiş? İngilizce. Matematik. Trafik var mı? Var. Din var mı? Var. Onu atamam. Tam bitti. Haydi bakalım. Çok güzel. Sabah uyandım biraz. Neyse ben buraya. Çantaya koyuyorum. Hadi gidelim. Çorabımı giyeyim. Bu da benim çoraplığım. Hangisini giyelim? Bugün tam derman derken. Valla birazdan hani birazdan Brawl Stars'a gireceğim ya, ID'mi göstereceğim. Beni ekleyin bak, ekleyin. Çok güzel. Giyiyoruz. Çorabımızı giydik. Brawl Stars'a koşalım. Koş koş koş. Brawl Stars. Koş.